Merhaba, ben Habertürk Finans Editörü Rahim Ak. Bugün piyasalarda günün konusu petrol fiyatları. Petrol fiyatları yaklaşık yüzde üç nokta iki yükselerek yetmiş dört dolara aştı. Bunun nedeni ise Washington Post gazetesinde çıkan bir haberdi. Esasen habere göre Amerika Birleşik Devletleri İran'a uygulanan ambargoda istisna ettiği sekiz ülke aralarında Türkiye'de bulunuyor. Bu istisnasını kaldıracağı haberiydi. İşte bu nedenle petrol fiyatları yükselişe geçti. Gerçi aynı haberde bir takım ülkelere yumuşak geçiş izni sağlanacağı söyleniyor. Bu ülkeler arasında Türkiye'nin de olacağı tahmin ediliyor. Ancak e, Türkiye bu e, ambargo nedeniyle ve bu tarihin geleceğini bildiği için İran'dan olan petrol e, ithalatını giderek azalttı. Şu anda ayda üç yüz seksen bin e, tonluk bir ithalat var. Daha öncesinde bu milyon tonlar civarındaydı. Yani Türkiye'nin bu açıdan bir petrol e, arz sıkıntısı yaşayacağı düşünülmüyor. Petrol fiyatlarındaki bu yükseliş başta dolar Türk lirasını etkiledi. Çünkü Merkez Bankası çalışması olarak biliniyor ki doların, petrolün her yüzde on yükselişi dolar Türk lirasını olumsuz etkiliyor. Çünkü Türkiye'nin cebinden her yıl dört milyar dolar fazla para çıkmasını sağlıyor. İşte bu nedenle dolar T L beş seksen civarından başladığı güne beş seksen beşlere kadar yükseldi. İkin, dolar T L'yi ikinci olumsuz etkileyen konu tabii İstanbul seçimlerinin henüz Y S K tarafından karara bağlanmamış olması ve aynı zamanda bu doğrultuda da hafta sonu Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'na yapılan saldırı bu iki konuda e, dolar Türk lirasını olumsuz etkiledi diyebiliriz. Dolar Türk lirasını olumsuz etkileyen üçüncü neden ise e, yine bir yumuşama sağlanmış olduğu e, anlaşılsa da Amerika ile olan S dört yüz füze krizinin hala devam ediyor olması. Altın fiyatları ise bin iki yüz yetmiş dokuz ons civarında seyrediyor. Altında özellikle Amerika-Çin arasındaki ticaret anlaşmazlıklarının Mayıs sonunda imzalanacak bir anlaşmayla yumuşatılmasına yönelik beklentiler arttıkça dünya ekonomik büyümesine yönelik beklentiler de, olumlu beklentiler de yükseliyor ve böylece altın fiyatı yükseldiği bin üç yüz dolarların altından geri gelmiş durumda. Borsa İstanbul ise yine benzer hem petrol hem İstanbul bu seçimleri ve Kemal Kılıçdaroğlu'na yapılan saldırına ba- bağlantılı olarak sıfır nokta seksen yedi aşağıda bulunuyor. Faizde ise önemli bir durum gözlenmiyor, yirmi doksan civarında.